Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta her zamanki gibi kupa kasacağız. Şimdi burada hedef son hedef tamam. Frank'imizi seçelim arkadaşlar. Hemen kupa kasmaya devam edeceğiz. 10 bulunan oyuncular. Çift mi? Evet, şu anda çift hesaplaşmadayız. Arkadaşlar şu anda çift hesaplaşmadayız. Çift hesaplaşmada yanımdaki Jax miydi? Adı neydi? Lan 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 lan. Canım çok az. Arkadaşlar canımın gitmesini istemiyorum. Sen mal mısın bu arada? Bizim bu geri zekalı. Tok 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 tok. Arkadaşım kaybetti arkadaşlar. Takım arkadaşım öldü. Benim ölmemem lazım. O da öldü. Öldürürsün. Bas siktir. Anasını sikeyim. Hadi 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 hadi. Öldüm öldüm kanka, ölme. Ölme kanka, ölme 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 mal. Ölme asla ölme asla ölme asla ölme. Ya bekle. Ya birader ne yapıyorsun ya? Neyse en azından süper kal. Neyse arkadaşlar hemen buradan şimdi çıkacağım. Şuradan destansı hadi. Ne yapacağım ya? Yine etkinlikler gelmiş. Buna boss mı? O ne lan yeni etkinlikte? Boss savaşı. Boss savaşına gireceğiz. 3'e 3'lükmüş. Boss vs 3 kişi. Ben iyi savaşırım bu arada arkadaşlar. Hadi vurursunuz, hadi vurursunuz. Bas. Çok fena vuruyor. Siz bana vuramazsın. Lan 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 lan. <clears throat> Boss savaşı. Çok fena vuruyor. Hayır. Çok fena vuruyor.
Çok fena vuruyoruz ona. Zorluğu normal, kolay da değil. Ölürsen inşallah bir daha doğabiliyorsundur. Çünkü ölmek üzereyim arkadaşlar. Bu arada çok az can hasar verebiliyor. Hasar verebiliyor. Hadi öldür, öldür, öldür! Lan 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 lan, Rico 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 geldi. Onun yardımcısı geldi. Tek yedi lan. Paralel evrende böyle şeyler yapılmaz. Piu, pat. Öl. Öleceğim, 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 öleceğim. Puf. Hadi öldürürsünüz. <clears throat> Bana takım arkadaşım yok edildi. Aa, çok fena vuruyor. Öldür. Aa, yenilgi. Bu adam ölmüş sırf zaten. Kupa kazandırıyor mu bu arada bize? Bu bize kupa kazandırmıyorsa ben niye oynuyorum o zaman? Ama eğlenceliymiş he. Şuradan ender ender ender. Hadi ya. Tekrardan oynayacağız. Bu sefer iyi oynayacağız. Yeminle. Bu arada ben öldüm mü kaybediyorum. Çünkü ben hiç ölmüyorum yani. Bu arada karşıdaki yani 100 kalbinden fazlası var yani. 1000 kalbi var. Ben öleceğim gibi ama. Nita falan ölmedi daha değil mi? Yani Nita öldüyse yani boku yedi. Nita, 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 Nita. Hadi. Oo, kullanamadım özel gücümü arkadaşlar. Özel gücümü kullanamadım ya. Aa, vuruyor, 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 vuruyor. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Arkadaşlar canım çok az.
Ölmemek istiyorum, ölmek istemiyorum. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Tak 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 tak. Özel güç. Kullan. 12 kalbi kaldı. Hadi öldürürsün. Öldürdük. Dün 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 dün. Çok mutluyum. Oy be, 100 kredi mi? Bayağı iyi oynadık. Bayağı para da kazandırıyor bu ama kupa kazandırmıyor. O yüzden ben bu arada arkadaşlar birazcık hasta gibiyim. Tak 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 tak. Hemen. Benim sevdiklerimden birisi savaş topu. Plaj savaş topu ama bu. Epi bi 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 bi. Nita Jelibon Nita. Jelibon Nita da Jelibon Nita. Jelibon Nita da Jelibon Nita. Jelibon Nita da Jelibon Nita. Bu arada ben bayağı iyi oynuyorum. Sarı Jelibon Nita. Sarı Jelibon Nita. Sarı Jelibon Nita. Oyun dondu, oyun dondu, oyun dondu. Ya Nijerya geri zekalı. Lan! Yıldız oyuncu da olduk mu? 20, 20, 40. Toplam 40 tane. Bu arada arkadaşlar kupamızı da kastık. Alalım bari bunu da. Görevler. Bölümü 100 tane veriyormuş. 9 düşman yok et, savaş topu veya çift hesaplaşma modu. Tamam, ben o şeyi yapacağım. 9 tane öldür bulunan oyuncular. Savaş topu veya çift hesaplaşmada. 9 tane. Şu anda 4 tanesini öldürmüşüm arkadaşlar. Hadi kazanırsın, hadi kazanırsın. Pat. Grift. Aa, öleceğim, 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 öleceğim.
Bende de var la. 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 Bende de var. Bende de var. Ne yarraklık yapıyorsun piç? Bende de var aynısı. Özel güç vakti baby. Bayağı adam yok ettim. Piu. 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 Öldür. Hadi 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 hadi. Piu. Öldüm ya. Grift Grift. Al şunu Grift. Mal mısın Grift? Mal Grift. Neyse bana değmedi. Piu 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 piu. Hadi öldürürsün ya. Nerede onlar ya? Gözükmüyor ki bile. Bile isteye bile isteye bile isteye. Hadi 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 öldürürsün. Öleceğim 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 öleceğim. Canımın dolmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar şu anda canım bayağı az. O yüzden ölmek istemiyorum. Hadi! Attık iyicene, attık, tamam. Uzaklaştırdık bizim kaleden. Hadi öldürdüm onu. Öldürsün. Öldürün onu, öldürün öldürün öldürün. Ona niye pas veriyorsunuz? Ya Tara gol attı işte sizin yüzünüzden ya. Mal mısınız? Mal mısınız ya? Ya maç bitti işte, kaybettik be. Mal mısınız nesiniz birader? Adam 17 kişi öldürmüş. Adam nasıl 17 adam öldürdü ya? Bu ne ama birader? Görevlerden tamam 7 tanesini daha yaptık. Son 2 tane daha adam öldürürsem bitecek yani. Hadi savaş topunu kazanırsak eğleneceğiz ya. Hadi arkadaşlar şu anda yenmemiz için bir şey bakacağım bu arada. Tamam. Şimdi arkadaşlar tak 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 tak. Adamların yarısını ben öldürdüm. Adamların yarısını ben öldürdüm. Adamlar ben oyuncuyum diye.
Piu piu. Duru gol attı. Duru gol attı. Şu anda biz yeniyoruz arkadaşlar. Top. Top. Piu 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 piu. Hepsini öldürdüm. Piu. Gol! Kolaydı. Lan iki kişi öldürmüşüm ama yine de iyi öldürmüşüm ha. Bu arada iki kişiden fazlasını öldürdüm ama. Şu anda ben oynuyorum. Şu anda çünkü. Gizemli. Oo, aksesuar. Ana çıkış yapmam lazım ya. Neyse bu maçı da kazanırsak. Şu anda bayağı iyi oynamaya başladım bu arada arkadaşlar. Bayağı da kupa kazanıyorum. Oo. Öldüm bir kere. İki kere ya da üç, dört kere yani. Görevlerimi yapıyorum bu arada arkadaşlar. Görev yapmak daha iyi. Ya bana kim zehir verdi? Ya birader oyna hadi ya. Ne bokuma yarıyorsun sen? Ya öl kardeşim öl. Suzuki Puziki patataka sokatı. Patateki tutataya patatete busakaya. Muzakke budakke muzakke pudakke muzakke pudakke. Muzakke budakke muzakke pudakke muzakke pudakke pudakke pudakke. Muzakke pudakke kusin kampatutta asurukatata. Osurukatata osurukatata. Osuriki tat tat tat. Osuriki tat tat tat. Ut ut osuriki tat tat tat. Osuriki tat tat tat. Tat tat osuriki tat tat tat. Osuriki tat tat tat. Osuriki tat tat tat. Çok.
Ya saklambaç mı oynuyoruz birader, git. Öldür lan, öldürürsün, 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 öldürürsün. Crow öldürdün, Crow öldürdün. Oo, Pudut. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya abi nasıl öldürdük ya? Hadi 2 saniye bekle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ters gol attı. Bence beraberlik olarak bitecek ama. Overtime, overtime. Hadi öldürürsün, öldürürsün. Öldürürsün onu. Hadi kendi kalesine gol atacak. Gol! Gol! Çok heyecanlıydı. 10 kere ölmüş adam. Ne? 13 tane adam mı öldürmüşüm? Bu ne böyle oldu? <clears throat> Bu çok fenaydı. 13 adam ne ya? Almam lazım değil mi bunları? Bir savaş kazan şeyle koltuğa biriyle. Ya bu ne ama ya. 5 savaş kazan Rico ile Poco. Rico Poco Cebe. Oğlum boya bu görevlerim var. Ama birader benim valla şunu bak. Dur bekle, görevlerden şunları yaptım, bana vermiyor. Görevleri değiştir. Ya ben yapmıştım valla. <clears throat> Ha yok, vermiş. Sadece az vermiş. Şimdi arkadaşlar şuradan bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün bir sürü kupa kastık. Bugünlük bu kadar. Yani yapacağımız bir sürü şey vardı ama bugünlük bu kadar. Haydi görüşürüz. Durun arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. 105 abonemize bir abone.